Yaşından dolayı Galatasaray, Belçikalı oyuncu Dries Mertens'in yerine bir yedek düşünüyor. Kulübün düşündüğü isimler arasında şu anda Brezilya futbolunda oynayan bir Arjantinli var. Rodrigo Garro, bu yılın Ocak ayında Corinthians'ta oynamak üzere Brezilya'ya geldi, ancak Garro önümüzdeki aylarda Brezilya'dan ayrılıp Türkiye'ye gelebilir. Bilgilere göre, Galatasaray bu sezon sonunda Corinthians'a Rodrigo Garro için bir teklif yapacak. Rodrigo Garro'nun piyasa değerinin 7 milyon euro olduğunu belirtmek gerekir. 26 yaşındaki Rodrigo Garro, kariyerine Instituto'da başladı, daha sonra Talleres'e geçti ve şimdi Corinthians'ta oynuyor. Kanalın gelecek videolarını kaçırmamak için abone olmanızı, beğeninizi ve videoyu paylaşmanızı öneririm.